Hello and welcome to Qatar 365, the show that offers a fresh outlook on Doha and the local neighborhood.
Merhaba, Doha ve çevresine yeni bir bakış sunduğumuz programımız Katar 365'e hoş geldiniz.
I'm Miranda Ratti, and on this special episode, looking ahead to the FIFA World Cup Qatar 2022, we're meeting some of the people who'll play a hand in making it an event to remember.
Ben Miranda Ati. Programımızın Katar 2022 FIFA Dünya Kupası öncesi bu özel bölümünde bu turnuvanın hafızalara kazanan bir etkinlik olmasında rol oynayacak insanlardan bazılarıyla bir araya geliyoruz. Bu bölümde FIFA gönüllüsü olmak için gereken eğitimi, hazırlığı ve tutkuyu keşfediyor, uluslararası futbol fanatiklerini ağırlamak için yaratıcı yolları ve yerel planları öğreniyoruz.
With a compact surface area of 11,000 square kilometers, Qatar is the smallest nation ever to host a World Cup.
11.000 kilometrekarelik yüz ölçümüyle Katar, Dünya Kupası'nı ağırlayan gelmiş geçmiş en küçük ülke. Ve bu organizasyon için dünyanın dört bir yanından 20.000 futbol gönüllüsü görevlendirildi.
And it's enlisted 20,000 football fans from all over the world to help it do so.
Turnuva boyunca hayati destek sağlamak üzere otellerde, hastanelerde, havaalanlarında ve elbette ki stadyumlarda çalışacak gönüllülerden bazılarıyla tanışacağız.
Let's meet some of the volunteers who'll be working in hotels, hospitals, airports, and of course, the stadiums themselves to provide vital support during the tournament.
Her şey futbola ve gönüllülüğe tutku duymakla ilgili.
It's all about the passion in football and passion in volunteering.
I just wanted to get new experiences.
Yeni deneyimler kazanmak istedim.
As a passionate football fan as well, for me, it's a golden opportunity for me.
Fanatik bir futbol tutkunu olarak benim için bulunmaz bir fırsat. 160 milletten yaşları 18 ile 77 arasında değişen binlerce gönüllü var. İlk başta bir yabancıydılar ama şimdi birçoğu turnuvanın ötesine uzanan arkadaşlıklar kurdu.
And
I really get along with my fellow volunteers.
Gönüllü arkadaşlarımla gerçekten iyi anlaşıyoruz. Bir aile gibi olduk.
It's like a family.
Gönüllü olarak diğerleriyle tanıştığınızda kocaman mutlu bir aile gibi hissediyorsunuz.
When you're volunteering, when you're meeting them, it's like one big happy family. And it's like a melting pot because we are all from different and diverse cultures.
Hepimiz farklı ve çeşitli kültürlerden geliyoruz ve burada iç içeyiz.
That's the beauty of it.
Güzelliği buradan geliyor.
So we've all blended beautifully.
Hepimiz güzel bir şekilde kaynaştık.
We accept each other's differences and cultures.
Birbirimizin farklılıklarına ve kültürüne hoşgörü gösteriyoruz.
And now I get to know a lot more about people of different nationalities, and they also get to know about me.
Ben şimdi farklı milletlerden insanlar hakkında daha fazlasını öğreniyorum. Onlar da beni daha iyi tanıyor.
for the volunteers, it really has been quite a journey.
Gönüllüler uzun bir yoldan geçti. Yarım milyondan fazla kişi turnuvanın bir parçası olmak için başvuru yaptı.
More than 500,000 people applied to take part, and they all went through a rigorous selection process.
Hepsi titiz bir eleme sürecinden geçti. İlk başvurunun ardından testler, mülakatlar ve son olarak da online ve yüz yüze eğitimler yapıldı.
After initial applications, there were trials, then interviews, and finally online and in-person training.
Yüz yüze eğitimler burada Gönüllüler Merkezi'nde yapılıyor. Kulüp binası atmosferi ve onlarca sınıfıyla eğitmenler ve ekip üyeleri günde 750 kadar gönüllüye burada eğitim veriyor. Maçlar başlamadan önceki son aşamada stadyumlarda, taraftar alanlarında ve medya merkezinde saha eğitimleri verilecek.
20,000 volunteers will be located in different 45 functional areas with different roles.
20 bin gönüllü farklı rollerle 45 işlevsel alana yerleştirilecek.
Roles could be related to media or transportation, spectators, guest management, and all these roles will be managed by different leaders to make sure that we deliver the right roles for each volunteers and for the spectators as well.
Medya, ulaşım, izleyiciler ve misafir yönetimi ile ilgili farklı görevleri olacak. Ve tüm bu görevler her bir görevli ya da izleyiciye doğru rolü verdiğimizden emin olmak için farklı liderler tarafından yönetilecek. Peki başarılı bir gönüllü olmak için ne gerekiyor? Gönüllülük tutku ve hevesle birlikte gelir.
Volunteering comes with passion and enthusiasm.
İstek ve tutku yoksa gönüllülüğe yer yoktur.
Without zeal, passion, there's no room for volunteering.
Gönüllülük çalışmalarına katılmaya 6 yıl önce Katar'a geldiğimde karar verdim.
I decided to join volunteering when I came to Qatar back 6 years ago.
Beni gönüllü olmaya iten şey etrafımdaki insanlara yardım etme kabiliyetim oldu.
And what prompted me to join volunteering or to be volunteering is the ability to give back to the people around me.
Çevrenizdeki bu insanlara özverili hizmetinizi nasıl sunmak istersiniz?
How do you want to give your selfless service to these people around you?
Sahip oldukları tutkunun yanı sıra gönüllüler, önce eğitimler için sonra da Dünya Kupası süresince en az 10 gün çalışma taahhüdüyle boş zamanlarının önemli bir bölümünü vermeye istekli olmalı.
As a volunteer, we are the face of the tournament, and I feel so good to welcome the fans from around the world and help them to feel at home, and it's very amazing.
Gönüllüler olarak bu turnuvanın yüzüyüz ve dünyanın her yanından fanatikleri ağırlamak ve evlerinde hissetmelerine yardımcı olmak bana gerçekten çok iyi hissettirecek. Bu çok harika. Katılım için farklı nedenleri olabilir ancak hepsinin ortak bir hedefi var. Arap dünyasının ilk FIFA Dünya Kupası'nı düzenlemek. Ve konuştuğumuz her gönüllü aynı şeyin altını çizdi. Turnuva diğerlerinden öğrenmek için eşsiz bir fırsat sunuyor.
I've been here for the past 3 years in Qatar.
Son 3 yıldır Katar'dayım.
You know, Qatar is packed with different nationalities, different cultures.
Biliyorsunuz Katar farklı milletlerden, farklı kültürlerden insanlarla dolu.
So this is the time to experience all these cultures, and you have to share experience, you have to share your knowledge, everything.
Zaman tüm bu kültürleri deneyimleme zamanı. Ve deneyimlerinizi paylaşmanız gerekiyor. Bilgi birikiminizi, her şeyi paylaşmak zorundasınız.
We are expecting 1.5 million spectators they're gonna join, and also the FIFA staff and the press, the media.
1,5 milyon seyirci bekliyoruz. Ayrıca FIFA personeli, basın ve medya da onlara katılacak.
So a lot of people are coming from different parts of the world, from the whole 6 continents.
Dünyanın farklı yerlerinden 6 kıtadan çok sayıda insan bu turnuvayı seyretmek için geliyor.
They are coming to watch this tournament.
Benim için tüm bu insanlara harika bir turnuva sunma fikri etkili oldu.
For me, it's the idea of delivering an amazing tournament to all these people.
Rufaro için gönüllülük bir aile mesleği. Zimbabwe'den oğlu ve babası da gelecek.
You know, it all started with the Arab Cup.
Her şey Arap Kupası'yla başladı. Oğlumla o zaman gönüllü olduk.
That's when I volunteered with my son. The beauty of it is that in 2019, when I came to Qatar, I came as a visitor.
Güzelliği şuydu. 2019'da Katar'a ziyaretçi olarak gelmiştim. Babam tedavisi için geliyordu.
My dad was coming for treatment.
Kanser tedavisi görüyordu.
Actually, it was cancer treatment.
Bu hastalığın üstesinden geldi ve sonunda radyoterapi aldı.
So he went through it, and in the end, he had radiotherapy, and it was done free of charge at Hamad International.
Ve bu Hamad International Hastanesi'nde ücretsiz yapıldı. Yani 3 nesil buradayız. Baba, kız ve torun.
So it's going to be 3 generations, father, daughter, and my son.
Hepimiz gönüllü olarak çalışacağız ve bu mükemmel olacak.
We're all going to be volunteering there, and it's going to be super amazing.
Zaman yaklaştıkça işbirliği daha da önemli hale geliyor. Gönüllülerin katılımı ve Katar'ın Dünya Kupası macerasına yardımcı olma istekleri sporun pozitif gücünün bir başka örneği.
With World Cup excitement building in the country, some Qatari residents are hoping to get in on the action.
Ülkede Dünya Kupası heyecanı artarken bazı Katarlılar harekete geçmeyi umuyor. Muhabirimiz Adel Halim, Katar 2022 Dünya Kupası'na damga vurmak isteyen yerel iş insanlarıyla görüştü.
Adel Halim met several local business people looking to put their own stamp on Qatar 2022.
Bir mutfak, stüdyo ya da misafir odası. Katar sakinleri yaklaşan FIFA Dünya Kupası'nda kendi üzerlerine düşeni yapmak için özgün çalışma alanlarını kullanıyor. Vijay bir sonraki eseri üzerinde çalışıyor. Pasta şefi 35 kilogram çikolatadan Katar 2022 FIFA Dünya Kupası'nın final maçının oynanacağı Lusail Stadyumu'nun bir kopyasını yapıyor. Hepsi bu kadar değil. Tepesine çikolatadan bir Katar 2022 logosu koymayı da planlıyor. Bu 24 yaşındaki şefin severek yaptığı bir iş.
Since when I was 8 years old, I always loved to do things that doesn't require me to sit in front of a computer.
8 yaşından beri bilgisayar başına oturmamı gerektirmeyen hem zihinsel hem de fiziksel olarak zorlayan işler yapmayı hep sevmişimdir.
So more both mentally and physically challenging. And pastry is one of the very, very few industries which provides both challenging in both mental and your creative side as well.
Pastacılık hem zihinsel hem de yaratıcı yönünüze hitap ederek bu ikisini de sunan ender endüstrilerden biri. Vijay, ürünün tasarım ve planlamasından bitimine yaklaşık 25 ila 30 saatte tamamlanacağını düşünüyor. Katar 2022 için beklentiler artarken birçok yerli Katarlı buna dahil olma fırsatını değerlendiriyor.
Across the city, there's a new installation at the old Doha port.
Şehirde eski Doha Limanı'nın olduğu yerde yeni bir tesis var.
The team here at Clay Encounters have opened a new space just steps from the 974 Stadium.
Clay Encounters ekibi 974 stadyumuna yalnızca birkaç adım uzaklıkta yeni bir mekan açtı.
During the World Cup, they'll partner with cruise ships to host pottery classes for tourists in town for the tournament.
Turnuva için kente gelen turistlere seramik derslerinin verileceği kruvaziyer gemilerle ortaklık yapacaklar.
The side we're in right now is the production space.
Şu an bulunduğumuz kısım üretim alanı.
So all the production of all the ceramics and the objects and the souvenirs for the World Cup will happen in this area.
Dünya Kupası için tüm seramik, obje ve hediyelik eşya üretiminin tamamı bu alanda yapılacak.
And then the area behind us will be where
Arkamızdaki alanda ise galeri ve perakende alanı yer alacak.
the gallery is going to be in the retail space.
Rima Ebu Hassen ilk seramik tasarım stüdyosunu 5 yıl önce The Pearl'de açtı. Dünya Kupası'nın şehrine gelmesiyle güven tazeleyerek ikinci stüdyosunu da kurdu.
The plan is for the to kind of accommodate these tourists coming into town so they can experience this traditional craft that's a kind of a local craft traditionally, and also buy objects that have been handmade in Doha specifically for the World Cup timings.
Plan şehre gelen turistleri ağırlamak. Böylelikle turistler bu yerel el sanatını geleneksel olarak deneyimleyebilecek ve aynı zamanda Dünya Kupası için özel olarak Doha'da elle yapılan bu objeleri satın alabilecekler. Ebu Hassen, elleriyle çalışmanın zihni rahatlatmaya yardımcı olduğunu ve gergin futbol taraftarlarının ihtiyaç duyduğu sakinliği sağlayabileceğini söylüyor.
With pottery, there's a very kind of therapeutic grounding element to it. So most people come in and they've never made anything with their hands, and everyone's always described it as this very meditative kind of process.
Çömlekçilikte tedavi edici ve topraklayıcı bir unsur var. Gelen birçok insan hiçbir zaman elleriyle bir iş yapmamış oluyor. Herkes bunu çok rahatlatıcı bir süreç olarak tanımlıyor.
I think there's something very, very calming and centering about having to sit and make something with your hands.
Bence oturup ellerinizle bir şey yapmanın çok rahatlatıcı ve düzenleyici bir yanı var.
And because we have a little community around the studio, for me, I associate ceramics also with like a community because we always sit and we make things as a group.
Stüdyoda küçük bir topluluğumuz olduğu için seramiği de bir toplulukla ilişkilendiriyorum. Çünkü her zaman bir grup olarak oturup bir şeyler yapıyoruz. Böylece insanlarla bağlantı kurmanın yanı sıra günlük hayattan bir nevi kaçış yolu da sağlıyor.
So it provides this way to connect with people, but to also kind of just escape From everyday life.
Eğer taraftarlar kentten uzaklaşmak isterse Doha'nın hemen güneyinde Suk Al Vakra yer alıyor. Bir zamanlar küçük bir balıkçı ve inci dalgıçlığı kasabası olan bölgede yer alan karaya vurmuş tekneler ülkenin inci endüstrisinin sona erişini simgeliyor.
So pearl diving, believe it or not, is a 7,000-year-old trade.
İnci dalgıçlığı 7000 yıllık bir ticaret. Embrace Doha, turistler ve göçmenlere ülkenin zengin mirasını sergileyen bağımsız bir kültür evi.
Well, one example that I personally didn't know about was Sedu weaving.
Sadu dokumacılığı şahsen daha önce bilmediğim bir örnekti.
So Qatari women, specifically Bedouin women, would weave, and they would weave very intricate patterns and symbols.
Katarlı kadınlar, özellikle de Bedevi kadınlar dokuma yapar ve çok karmaşık desenlerle semboller kullanırdı. Eğer bu desen ve sembolleri bilmiyorsanız uzaktan baktığınızda diğer komşu ülkelerdekilere çok benzediğini düşünebilirsiniz.
And these patterns and symbols, if you don't know about them and you look at it from afar, you'll think that it's very similar to the neighboring countries, but in fact, there are some very specific ones and colors that are unique to the Qatari culture.
Ama aslında bunlar çok özeldir ve Katar kültürüne özgü renkler taşır. Bedevi kadınlar geleneksel olarak çadırlarının duvarlarını oluşturan kumaşı dokurdu. Katar 2022 birçok modern deneyim sunarken Embrace Doha, futbol tutkularına Katar yaşamının otantik ve geleneksel tadını vermek için sporla kültürü bir araya getirmeyi umuyor.
For the World Cup, we know that most of the people coming to Doha are the crazy about football and they are the World Cup fans, and that's why we wanted to also welcome them in our cultural house.
Dünya Kupası için Doha'ya gelenlerin büyük çoğunluğunun futbol tutkunu ve Dünya Kupası hayranı olduğunu biliyoruz. Onları da kültür evimizde ağırlamak istedik.
What we're offering is watching the match with a cultural experience.
Kültürel bir deneyimle maç izleme olanağı sunuyoruz.
So it's like watch the match in a Qatari way.
Bir Katarlı gibi maç izleme deneyimi bu. Kıyafetleri denemek için maçtan bir saat önce gelecekler ve maçı izlerken Katar misafirperverliği hakkında konuşup Katar yemeklerini deneyeceğiz.
So what we're offering is they're going to come 1 hour before the match to try the clothes, and we're going to talk about the Qatari hospitality and try the Qatari food along with watching that match.
Aşçılık Akademisi'ne geri döndüğümüzde VJ başyapıtı üzerinde son rötuşları yapıyor.
I always like to exceed expectations.
Her zaman beklentileri aşmak isterim.
I like to set them and then purposefully push it over it, because if I meet the expectations, then it's really not, because they're already expecting what they're going to see.
Beklenti oluşturmayı ve sonra onu bilerek aşmayı severim. Eğer beklentileri karşılarsam yeterli olmaz. Çünkü o durumda zaten ne göreceklerini tahmin ediyorlar.
So me meeting that doesn't get a wow reaction.
O zaman vay canına güzel olmuş tepkisi alabilirim.
You might get a wow, that's nice, but not wow, I didn't expect that.
Ancak vay canına bunu beklemiyordum tepkisi almam. Katar 2022 için gelen taraftarların da beklentilerini aşan anılarla ayrılacağı umut ediliyor. Bu küresel etkinlik boyunca futbolun yanı sıra heyecan verici çok sayıda başka aktivitelerde yer alacak.
Besides football, there are lots of other exciting activities going on around this global event. And that is all we have time for on this episode.
Bu bölümümüzün de sonuna geldik.
But if you have any questions, just reach out via our hashtag Qatar365.
Sorularınızı Katar 365 etiketiyle iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için euronews.com adresini ziyaret edebilirsiniz.
Thanks for watching. Do check out euronews.com for more and join us again next time on Qatar 365.
Katar 365'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.